Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen başlıyorum. Yine 2-3 gündür video atmıyorum, kusura bakmayın ama boş zamanım olmuyor arkadaşlar. Ve bu koronadan dolayı da kuzenlerimle pek buluşamıyorum. Onlarla pek görüşemiyorum. O yüzden hep aynı videolar yapmak zorunda kalıyorum. Ve siz de hep aynı videolardan sıkılıyorsunuz. Haklısınız da, hep aynı oyunlardan, hep aynı videolardan. Ben de sizin yerinizde olsaydım sıkılırdım. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Dediğim gibi bana önerdiğiniz bir tane oyun varsa söyleyin, oynarım. Ama ve peşimde benim bu Nita var ve peşimi bırakmadı arkadaşlar. Ya peşimi bırakır mısın ya? Bak kafama bırakacağım ben birazdan. Ultim doldu. Ya Nitacığım, güzelim benim. Güzelim. Bak şimdi. Oh, hadi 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 hadi. Diyecektim. Ama benim bunlardan kurtuluşum yok arkadaşlar. Yok yani yok. Ve kafamı bıraktım. Hadi bakalım git patla o şeride. Patla patla patla. Patla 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 şeride patla. Arkadaşlar yanımda kankam yani kankam değil Ece'nin anlıyorum kazandım. Ece'nin kardeşi var Zeynep. Merhaba de.
Evet.
Merhaba de Zeynep.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki tur daha oynayıp bitiriyorum. Tekrar oyunu yapıyorum hemen hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar arkadan böyle ses gelebilir.
Arkadaşlar.
Klima açık, kusura bakmayın. Söyle Zeynep'ciğim, ne diyeceksin?
Ya arkadaşlar ben de oynuyorum ama babamın telefonunda babam şu anda işe gitti.
O yüzden Zeynep'le oynayamıyoruz arkadaşlar ama Zeynep'le de en kısa zamanda oynayacağız.
Evet. Bir de
Evet. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Zeynep benden Zeynep'le. Arkadaşlar beni tekte aldı. İnanmıyorum ve 3 kupa. Evet.
arkadaşlar şey bir de Ecrin
Ece'nin işi var, o yüzden gelemedi arkadaşlar.
ben söyleyecektim.
Evet arkadaşlar bakın burada bul var ve niye kafasında öyle şey var? Acaba düşman yok ama arkasına yapacak mı? Neyse ne gösterdim? Aha. Neyse arkadaşlar ya.
Ay bocuk bocuk bocuk. Ne dedim sen? Resmen düştüm. Niye böyle kutu açtım arkadaşlar? Zeynep de az önce Ece'nin gelemediğini söylüyordu.
Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Öyle bu Brawl Stars çok
Ya bir git sen ya, benden ne istiyorsun söyle lütfen söyle ya. Aman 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 aman. Arkadaşlar ben anlamıyorum niye normalde oynuyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve hala yorum atmadıysanız atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.